Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu köşemizde isim soylu sözcükler alt başlığıyla gelen bağlaç sorumuzla karşınızdayım. Yalnız sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde bağlaç göreviyle kullanılmıştır denmiş. Yalnızın cümle içerisinde kullanıldığı yere göre birçok göreve sahip olacağını birazdan sorumuzda da göreceğiz arkadaşlar. Sıfat da olabilir, zarf da olabilir, isim de olabilir, edat da olabilir, bağlaç da olabilir. Bu yüzden bakalım hangileriyle muhatap olacağız. Hemen onu görelim. A seçeneğinde yalnız annesini gördüğünde ağlamayı bırakıyor demiş. Sadece anlamını verdiği için buradaki yalnızın edat görevinde kullanıldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. B seçeneğinde yalnız insanları anlamaya çalışmak gerekir denmiş. Nasıl insanları, yalnız insanları diyerek isimden çıkan bir soruya cevap verdiğini görüyoruz. Dolayısıyla buradaki yalnız sıfat görevinde kullanılmıştır. C seçeneğinde anlattıklarımı dinliyor, yalnız bana yol göstermiyordu denmiş. Temel cümleler ne ile birbirine bağlandı arkadaşlar? Yalnız ifadesiyle. Buradaki yalnızı cümleden çıkardığımızda yerine ama, ancak, fakat gibi kelimeler getirebiliyorsak o zaman cümlede bağlaç görevinde kullanılmış olduğunu söyleyebiliyorduk. Hemen yanına notumuzu aldık ve beklemeye alıyoruz. D seçeneğinde bu kulübede yalnız yaşamaktan sıkılmıyor mu şeklinde soru ifadesiyle gelmiş. Yaşamak fiilimsi görevinde bir sözcüktür. Yalnız yaşamak derken arkadaşlar fiilimsiyi niteleyen bir sözcük olduğu için buradaki yalnızın zarf görevinde kullanılmış olduğunu görüyoruz. E seçeneğinde bu tabloya yalnızlığın renkleri hakim olmuş denmiş. Yalnızlığın derken arkadaşlar hem yapım eki aldığını hem de daha sonra yalnızlığın renkleri diyerek isim tamlaması oluşturulduğunu gördük. Dolayısıyla oradaki yalnızlık artık isim göreviyle kullanılmış bir sözcüktür. Sorumuzda bağlaç göreviyle kullanımı aradığı için hemen C seçeneğimizi işaretliyoruz. Bu tarz sorular ve daha fazlası için beğenip takip etmeyi unutmayın.